Fiziksel ve ruhsal birçok faydası var. Bunlara e, stresi kontrol etme, ileri yaşta ortaya çıkan bazı hafıza hastalıklarını engelleme, kelime dağarcığını geliştirme, özgüven kazanma gibi olguların da bulunduğu uzayıp giden bir liste örnekten oluşabilir. Kitap okumanın faydalarına, samimiyetine ve önemine dikkat çekmeye çalıştığımız Halk Eğitimi Kitap Günleri programı ve Kitap Kafe açılış merasimine hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür belgelerinin takdimi, Kitap Kafe açılışına davet. Değerli konuklar, kitap okumak üslubu güzelleştirir. Güzel üslubuyla açılış konuşmasını yapmak üzere Kurum Müdürümüz Sayın Seyfettin Yıldız'ı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Jandarma Eğitim Komutanımız, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanı, kıymetli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri. Bu yıl ülkemizde elli sekizinci yılını kutladığımız Kütüphaneler Haftası münasebetiyle Genel Müdürlüğümüzün geri dönüşüm ve sıfır atık temasından yola çıkarak kurmuş olduğumuz kitap kafemizin açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Kurumumuzda iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında pandemi olmasına rağmen toplamda beş yüz otuz dokuz, beş yüz otuz dokuz adet kurs açarak yedi bin dokuz yüz elli sekiz kursiyere kurs vermiş. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı başlangıcı olan bir Eylül iki bin yirmi bir tarihinden bugüne kadar altı yüz yirmi üç adet kurs açarak toplamda dokuz bin yetmiş altı kursiyere dokunma şansı yakalamış bulunmaktayız. Kurumumuzun bahçesi ve dinlenme alanının olmaması, çok yoğun çalışan öğretmen ve kursiyerlerimizin nezih bir dinlenme alanına sahip olmalarını arzuladık. Bu nedenle kursiyer ve öğretmenlerimize oturup çay içecek, sohbet edecek, aynı zamanda kitap okuyabilecekleri bir alan hazırladık. El emeği göz nuru ürünlerimizle bezemiş olduğumuz kitap kafemizde iki yüz doksan üçü dergi, doksan sekizi sınavlara hazırlık olmak üzere okuma kitaplarıyla birlikte hali hazırda toplam bin on bir adet kitap toplamış bulunmaktayız. Sayın Valim, açılışı, açılışımızı renklendirmek, okumak, renkle-, renklendirmek, okuma konusunda kursiyerlerimizde farkındalık oluşturmak amacıyla Tunç Yayın Evi'nin de desteğiyle birlikte Bilecikli ve Bilecik'te yaşayan şair ve yazarların katılımıyla yirmi sekiz otuz bir Mart tarihlerinde kitap imza günleri yapılacaktır. Huzurunuzda katkı ve katılım sağlayan yayın evi sahibi ve ilgililere, ilgili şair ve yazarlarımıza teşekkür ediyorum. Halk Eğitimi Kitap Günleri sloganıyla hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, arz ederim.
Burada. Burada onu da Seyfettin Bey'i zaten tanıtmama gerek yok. Ee, müdürümüz ama o benim güzel bir can kardeşim. Bizim yazarımız oldu artık. Şairimiz oldu. Çay rozetini de ben hediye ettim efendim. Özellikle onun için taktım. Kitabın amblemi olsun dedim efendim. Uymuş ama değil mi? Kesinlikle. Bizleri yalnız bırakmadığınız için ben hepinize yürekten sevgiyle kucaklıyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dediğimi lütfen dinleyin.